Merhaba, ben Asya. Videoma hoş geldin. Bu videomda yeni mektup arkadaşım Maggie'ye bir mektup yazıyorum ve sizin de buna eşlik etmenizi istedim. Şu sıralar yazdığım mektupları sonbahar temasına uydurmaya çalışıyorum. Hem sonbaharın renk paleti çok hoşuma gidiyor hem de craft kağıtları gibi değişik malzemeler kullanmayı seviyorum. Maggie için yazdığım mektupta da böyle bir tema kullanacağım. Mektuplarıma genellikle arkadaşlarımın adını kocaman bir şekilde yazarak başlarım. Şimdi de öyle yapıyorum. Bu sırada da mektup arkadaşı nasıl bulunur bundan bahsetmek istiyorum. dört beş yıldır mektup arkadaşlarım var. Ancak son zamanlarda çoğuyla iletişimim kopmuştu. Bu yüzden de geçtiğimiz günlerde birkaç yeni mektup arkadaşı bulmayı denedim. Ve hem bu son yaşadığım tecrübemi hem de önceki tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Mektup arkadaşı bulmanın iki farklı yöntemi var. Birincisi internet sitelerinden yararlanmak. Bu internet siteleri bir hesap oluşturmanıza yardımcı oluyor ve farklı insanlarla karşılaşmanızı sağlıyor. Ancak günümüzde bunun çok daha kolay kullanılabilir bir yöntemi var. O da Instagram. Instagram üstünden insanlara yazabilirsiniz ya da Penpal Finder gibi mektup arkadaşı bulmanızı sağlayacak hesaplara mesaj atabilirsiniz. Bunlar sizi paylaşırsa mektup arkadaşı bulmanız çok çok kolaylaşacaktır. Ben son mektup arkadaşlarımı bulduğum ve güncel olarak işleyen birkaç hesabı video olarak bırakmaya çalıştım. Ancak Instagram'ın arama kısmına penpal, penpal Finder gibi şeyler yazarsanız mutlaka karşınıza birileri çıkacaktır. Ne yaptığımdan da kısaca bahsedeyim bu arada. Mektubu yazacağım sayfanın altına birazcık renk katmak amacıyla sulu boyayla açık renkli yapraklar yapıyorum. Daha sonra bunların üstüne yazı yazacağım. Ama eğer bunları da bir resim gibi kullanmak isterseniz sayfanızın kenarında süsleme gibi durabilirler de. Bu mektup arkadaşı bulma sayfalarında başka insanların bilgileri var ve onların nasıl bir mektup arkadaşı aradığını ya da nelerden hoşlandıklarını görebiliyorsunuz. Bu sayfalarda dolaşıp beğendiğiniz ya da kendinize yakın bulduğunuz insanlara mesaj atabilirsiniz. Kendinize yakın bulduğunuz ve mesaj attığınız insanlar size olumlu ya da olumsuz geri dönüşte bulunacaktır. Ancak bulunmazlarsa da çok sorun değil açıkçası bu. Eğer daha fazla kişiye mesaj atarsanız daha fazla geri dönüş alma ihtimaliniz olur. Bu yüzden de hoşunuza giden, ortak zevkleriniz olduğu farklı farklı insanlara yazmaya çalışın mektup arkadaşı ararken. Bu sırada ben mektubumu yazmaya başlıyorum. Bu Maggie'ye olan ilk mektubum ve daha önce ilk mektupta neler yazılabileceği hakkında bir video çekmiştim sanırım. O videoyu yukarıya koyuyorum. Onu da izleyebilirsiniz. Mektup arkadaşlığı hakkında bir seri oluşturmaya çalışıyorum böyle. Mektubumu önlü arkalı yazdım. İlk mektup olmasına rağmen yazacak çok fazla şeyim varmış. Kendimden, şu an olduğumuz durumdan bolca bahsettim Maggie'ye. Mektubumu daha sonra farklı bir şekilde katladım. Böyle katlamaları gerçekten çok seviyorum. Daha sonra biraz kabarık olduğu için hasır bir iple bağladım.
Şimdi bir mail tag oluşturmaya başlıyorum. Bunun ne olduğundan kısaca bahsedeyim. Ancak eğer isterseniz daha sonra mektubun içeriği hakkında daha detaylı videolar çekebilirim. Mail tag genellikle yeni tanıştığım insanlara yolladığım ve kısa sorular ve bunlara kendi cevaplarımı içeren bir sayfa ya da bir liste diyebilirim. Mektup arkadaşı bulma konusuna geri dönecek olursak, daha hızlı bir şekilde mektup arkadaşı bulmak isterseniz bu sayfalara mesaj atabilirsiniz. Güzel bir dille ve kendinizi iyi açıklayarak attığınız bir mesaj, daha sonra onlar paylaşınca size bir sürü mesaj ve mektup arkadaşlığı isteği getirecektir. Bu sayfaları zaten genellikle mektup arkadaşı arayan insanlar takip ediyor ve sizin kendinize anlattığınız bir paylaşım gördüklerinde eğer ortak ilgilere sahipseniz size mesaj atabilirler. Siz bu insanların profillerini inceleyebilirsiniz ya da küçük sohbetlerle onları biraz tanıyabilirsiniz. Eğer aranızdaki kimya tutarsa mı diyeyim ya da birbirinizden hoşlanırsanız mı diyeyim, mektup arkadaşı olabilir, adreslerinizi birbirinize verebilir ve mektuplarla daha fazla konuşmaya başlayabilirsiniz. Şu an yazdığım mail tag biraz sonbaharla ilgili. Sonbaharla ve sonbahar zevkleriyle ilgili sorular sordum. Bu mektup arkadaşım hakkında çok daha fazla bilgiyi daha hızlı bir şekilde öğrenmemi sağlayan bir soru cevap etkinliği diyebilirim sanırım. Mektup arkadaşı ararken çok fazla insanla sohbet içine girebilirsiniz ve burada dikkat etmeniz gereken şey gerçekten diliniz. İngilizcenizin ne kadar iyi olduğundan bahsetmiyorum burada. Biraz bu hoşgörü ya da işte kibarlık diyebilirim. Çünkü biriyle mektup arkadaşı olmak istemezseniz onu kibar bir dille reddetmeniz gerekiyor. Ya da biriyle çok iyi uyuşsanız bile kullanacağınız kötü bir dil onu sizden uzaklaştırabilir. Bu yüzden mümkün olduğunca insanlara teşekkür edebilir ya da niyetinizi daha açık bir şekilde belirtebilirsiniz. Bu arada ben mektubumla beraber göndermek istediğim şeyleri hazırlamaya başladım ve yine bu mühürlerimi basıyorum. Sonunda sonbahar temasına çok uygun halde bunları tam istediğim gibi kullanabiliyorum. Kırtasiye videomda Madame Coco'nun etiketlerinden ve defterlerinden bahsetmiştim. Bu oradan aldığım bir etiket ve çok seviyorum. Bunun da yine sonbahar temasıyla uyumlu olacağını düşündüm ve arkadaşıma yollamak istedim. Böyle postitler yollamak bence gerçekten hoş oluyor. Çıkartmaya farklı bir alternatif gibi. Şimdi de bunları bir arada tutmak için bir zarf hazırlamaya karar verdim ve üstüne goodies yazdım. Goodies böyle yolladığınız çıkartma, bant, etiket gibi şeylerin genel adı oluyor. Tam Türkçe bir karşılığı yok. O yüzden size de bunu çok rahat söyleyemiyorum. Az önce bastığım mühürleri kestim ve böyle yapıştırılabilecek şeyler haline getirdim. Postitlerimi de zarfımı kapatmadan önce içine yapıştırıyorum. Bu şekilde daha korunaklı bir şekilde gideceğini düşünüyorum. Bir parça plastik kesip kenarlarını yumuşattıktan sonra üstüne bant sarmaya başlıyorum. Temamla uyumlu olacak birkaç tane bant seçtim arkadaşıma göndermek için. Bence bu kağıt bantlar ya da washi tapes diye geçiyor. Gerçekten örneklerini yollamak için güzel bir şey. Ben bunları almayı da yollamayı da gerçekten çok seviyorum.
Son olarak bu bantlarımın yanına bir tane çok güzel desenli kumaş bir bant ekliyorum. Bunun yapışkan özelliği çok fazla yok. Bu yüzden daha sonra bir ataçla tutturma gereksinimi duydum. Ancak gerçekten inanılmaz tatlı görünüyor ve bunu yolladığım için mutluyum. Zarfımı içine postitleri yapıştırıp kapattıktan sonra çıkartmalarımı ve mühürleri içine koymaya geçiyorum. Ben hem kestiğim bazı çıkartmaları hem de böyle küçük etiketleri yollamak istedim. Daha sonra mühürlerimi de içine ekledim ve biraz daha büyük ve zarfın içine sığdıramayacağım şeyleri daha sonra bantı tutturduğum ataçla birlikte üstüne tutturdum. Böyle hem güzel göründü hem bir şekilde toparlamış oldum. Birbirinize dümdüz mektuplar da gönderebilirsiniz tabii ki ama ben böyle şeyler almayı da göndermeyi de çok seviyorum. Biraz daha renk katmış oluyor hayata diyeyim. Temamla uyumlu bir zarf oluşturmak istedim. Bu yüzden de üstüne kurumuş farklı renklerde sonbahar yaprakları eklemek istedim. Bunları sulu boyayla yapıyorum. Mektuplarımı oluştururken sulu boya ya da keçeli kalem kullanıyorum genellikle ve bunlar biraz daha rahat çalıştığım şeyler olduğu için çok daha fazla zevk alıyorum. Ancak isterseniz istediğiniz kadar farklı malzeme kullanabilirsiniz. Tamamen sizin kişisel zevkinize ve isteklerinize kalmış bir şey bu. Mektup arkadaşı ararken hangi yaş aralığında ya da hangi ülkelerden bir mektup arkadaşı aradığınızı belirtmenin yanında nasıl bir mektup arkadaşlığı aradığınızı da belirtmeniz çok iyi olacaktır. Mesela ben en son aramamda uzun dönem mektup arkadaşlığı aradığımdan bahsettim. Çünkü mektup arkadaşlarımın bir süre sonra gerçekten arkadaşlarım olmasını seviyorum. Bunun haricinde böyle sanatsal şeyler paylaşabileceğiniz mektup arkadaşları bulabilirsiniz ya da uzun kısa nasıl yazmak istiyorsanız ona uygun mektup arkadaşları bulabilirsiniz. İki tarafın da ortak bir arayış içinde olması her şeyi çok daha kolaylaştıracaktır eminim. Yapraklarımı bitirdikten ve kurumalarını beklemeye başladıktan sonra artık arkadaşımın ismini zarfın üstüne yazıyorum. Adresine videoyu çektikten sonra ekliyorum ama adres de zarfın üstüne yazılıyor. Bunu soran olmuştu birkaç kez. Normal mektup düzeninde göndericinin adresi, yani kendi adresiniz mektubun sol üst köşesinde yer alıyor. Ancak ben bazı zamanlar buna dikkat etmediğim ya da unuttuğum için yazamıyorum. Mutlaka mektubumun arkasına iliştirmeye çalışıyorum kendi adresimi de. Çünkü hem bana tekrar mektup gönderecek arkadaşım için önemli, hem de mektubumun başına bir şey gelmesi durumunda geri yollanacak bir adrese ihtiyaçları var. Bu yüzden kendi adresinizi mektuba yazmaya çalışın. Asıl yeri sol üst köşedir ancak arkaya da yazabilirsiniz sanırım. Bir sıkıntı yaşamadım şimdiye kadar. Umarım mektup arkadaşı bulma konusunda her şeyi anlatmışımdır ama hala soru işaretleriniz varsa hem aşağıya yazabilirsiniz hem de Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz.
Zarfımı tamamladıktan sonra neler yolladığımı tek seferde bir bakalım istedim. Öncelikle mektubum var ve bunun sonrasında goodies diye adlandırdığımız küçük kırtasiye şeylerini gönderiyorum. Ve yeni arkadaşım olduğu için sonbahar hakkında bir soru cevap etkinliği, yani mail tag hazırladım. Hepsini zarfımın içine koyduktan sonra zarfımın arkasına hem suyla aktive olan o yapışkanla yapıştırıyorum hem de açılmaması için bantlıyorum. Umarım mektubum sağlam bir şekilde Amerika'ya ulaşır ve umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazlası için takipte kalın ve aklınızdaki her şeyi bana sorun. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.